You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. And all the fake friends just keep pretending. That's how the little things get huge. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core, core. The lies are getting overused. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby, baby, baby.
Oh. Keyifli dostlar, herkese selamlar. Arkadaşlar saatimiz beş buçuk. Akşam suyu planı içerisindeyiz. Biz bir orkinos çalışalım dedik. Bugün bir misafirim var. Misafirimi az sonra sizlerle tanıştıracağım. Ee, kendisi aslında benim sağ olsun iyi takipçilerimden. Bugün kısmet şans ona güldü. Yarın öbür gün sonra sizlerle de tekrar balığa çıkabiliriz. Böyle bir ihtimal var. Ben bunu daha sonrasında çekiliş usulüne çevirmek istiyorum. Ama kıramadım kendisini. Hüseyin'cim gelir misin böyle? <laughs> Gel şöyle şu tarafa doğru. Arkadaşlar Hüseyin, biz Antalya'da tanıştık Hüseyin'le. Geçenlerde beni aradı. Abi ben de büyük balık yakalamak istiyorum dedi. Nasibinde kısmetimde varsa yakalarsın. Yoksa benim senin için yapabileceğim özellikle bir şey yok dedim. O da kısmetini aramaya geldi. Bakalım nasibinde kısmetinde büyük balık varsa gidelim bir balık yakalayalım dedik. Tabii öncesinde yemlik yakalayacağız. Arkadaşlar izlenimlerimiz çok güzel. Seyrediyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmayı unutan dostlarımız, arkadaşlarımız var. Sözüm size. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Merada görüşürüz.
We fall apart piece by piece. That's how the little things get huge. Just keep on moving to the beat. Don't let them get the best of you. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold.
Ne tarafa atıyoruz abi?
So keep on dancing.
Tral. <laughs>
Var mı?
Küçük de olsa bir tral.
Aldı gibi hissediyorum.
Aldın mı gibi mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Kaldır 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 kaldır. Al içeriye. Kurşunundan tut. Uzat bana doğru. Ne varmış burada? Bunlar Akdeniz. Çok önemsiz balık bunlar. Şimdilik önemsiz.
Aynen.
Yakaladı! Yakalandı! Balık yakalandı. Haydi bakalım. Geliyor mu?
Piyasa.
Bak benim oltada da var. Çıkarmıyorum ha. Seni bekliyorum. Getir bakalım. Evet.
Abi birinin oltasını yakalamış.
Oo! Evet. Birinin oltasını yakalamışım. Konu ondan ibaretmiş. Yapacak bir şey yok.
Ağırlığı kullanıyor musun?
Şöyle ben bir iki dakikanı alacağım. Şu yemleri bir çekeyim.
Tamam, koyarım.
Gene kolyoz geliyor, kolyozlar. Kolyozlar geliyor. Çok değil, iki üç tane olsun yeter. Zaten aldık alacağımızı.
İyi aldık aldık.
Ne geliyor görelim bakalım. Kolyoz geliyor gibi hissettiriyor. Geliyor, geliyor. Neredesin? Neredesiniz? Evet, kolyozlara bak, kolyozlara bak.
İnşallah maşallah.
Bunların hepsi kolyoz, hepsi kolyoz. Bir tane içinde Akdeniz hamsisi var. Çok güzel. Haydi maşallah. Paladayı çaparisi iş başında. Aldın mı kolyozları? Haydi bakalım. Çek içeriye, çek içeriye.
İnşallah kolyoz geldi.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Bak benimkinde de var, alamıyorum içeriye. Bak. Nasıl kafa vuruyor. Kaldır, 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 kaldır. Bana dur, bana dur, bana dur, bana dur, bana dur. İçeri düştü. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Haydi bakalım. Uh, elime batma. Bak kurşunun ucundan tut. Heh. Ben rahat buradan toplayayım. Gergin tut. Kaldır. Sol tarafı kaldır. Gergin tut. Evet, işte bu. Öğreneceksin. Öğreneceksin. Güzel.
Topluyorum.
Topla, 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 topla. Çabuk topla. Açık.
Kafalara bak. Güzel kafalar vuruyor. Bu kuzuya benziyor ama emin de olamıyorum tabii.
Abi benim yem gene yok. Tak tak koparmış benim şey.
Koy kenara kamışı. Hemen buraya yanıma gel.
Yani
Gel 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 gel. Sar. Yavaş yavaş kaldırarak hafiften. Biliyorsun değil mi nasıl yapacağını? <laughs> Kalamayı sıkmadın değil mi?
yok.
Tamam, çok güzel. O geldi.
Gözüküyor abi.
Gözüküyor mu?
Aha geldi.
Geldi mi? Çok güzel. Haydi bakalım. Al yukarıya doğru. Getir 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 getir. Getir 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 getir. Neymiş arkadaş?
Balon.
Balon muymuş? Allah. Dibine kadar sarma. Heh, bekle. Kaldır, kaldır yukarıya bana doğru. Şu kamerayı tut öbür elinle.
Abi bu nedir ya?
Evet, balonda çığır açtık arkadaşlar. Güzel bir balonumuz oldu. Ebelere bebelere balon, <laughs> dona bele lastik diyor. Güzel bir balonumuz var. Hadi hayırlı olsun. Bu da balon ya. Yuh arkadaş. Yerden on iki tur sarıyorum ya. Şuna bak.
Merayı temizledik.
Şerefsiz ya.
Abi lidere geldi. Geldi. Aynen abi. Balon gözüküyor.
Balon ya, balon ya.
Balon.
Belli halinden belli.
Oha kocaman.
Topluyorum bunu da.
Topla.
Geldi mi Ünsal abi? Ha?
Balık aşağıda gözüktü. Orkinos. Aa! Gitme. Gelme bu tarafa, gelme bu tarafa, gelme bu tarafa geç.
Abi. Opa. Kakıç getireyim mi?
Yok, kakıca gerek yok. Aa! Aa! Senin çaparı mı geliyor arkasından?
Hayır, hepsi toplu benim. Birini almışsın abi sen.
Koparmış.
Koha.
Koparmış. Bana geldi. Yandan yakalanmış. Yandan yakalanmış, yandan. Şunu bak.
Tamam ver abi, ben tutayım.
Tut. Tut, sağlam tut.
Tutuyorum. Tutuyorum.
Bana doğru yaklaştır ucunu.
Çekiyor.
Alçı oradan çapar atma. Oradan çapar atma. Yok atmadım zaten de. Atma atma. Dolaşacağız şimdi bak. Arkaya geliyor bak.
Lan gel.
Tamam bırak abi, tuttum. Sarayım mı?
Kuyruğunu yakalayamadım.
Sarıyorum. Çekiyor.
Değdirme, değdirme. Değdirme.
Yok yok. Uzattım abi hemen.
Ha, ucunu bana doğru.
Sarayım mı abi yavaş yavaş?
Yok yok, bekle.
Dışarıda dursun.
Tamam, dışarıda.
Ananın gözü be. Ah. Oh. Oh.
İşte bu.
Oh. Ah. Oh. <laughs> Aldık. Aldık, güzelce bir balık aldık arkadaşlar. Oh. Haydi görüşürüz bakalım. Keyifli dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Tekrar selamlar. Bugün misafirim vardı, Hüseyin. Kendisi uçak teknisyeniymiş, öğrendim. Misafirim oldu. Sağ olsun.
Aynen abi, teşekkür ediyorum.
Nasıl bir gündü Hüseyin?
Çok güzeldi. Akşam suyu yaptık beraber. Eğlenceli bir av oldu.
Evet.
Hem de eğitici bir şekilde.
Balonlar içimizden geçse de. <laughs> Çok güzel balonlarımız var.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaş ben böyle bir şey görmedim. Yani çiftliğin oraya gittik. Çiftliğin orada akşam suyu yaptık arkadaşlar. Balık saat yedi gibi değil mi? yediyi çeyrek falan geçiyordu vurduğunda. Ee, ama onun öncesinde yediden önce balonlar içimizden geçti. Takım yetiştiremedik.
Evet.
Yeni yeni takımlar yap, indir, tekrar yesin, bir daha. on iki tur, on üç tur sarıyorum dipten yukarıya. Terbiyesizce bir şey söylemeyeceğim ama <laughs> ya takımlarımı mahvetti balonlar ya. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Hüseyin'in nasibinde, kısmetinde bir tane balık varmış. Afiyet şeker olsun kardeşim. Eşinle, ailenle, çocuklarınla güzelce kavurmasını yap.
Teşekkür ederim.
Güzel bir balık.
Teşekkür ederim abi.
Yani çok güzel değil ya. Güzel dedim ya. <laughs> Çok lezzetli bir balık değil arkadaşlar, bilin.
Aksiyonu yeter abi ya.
<laughs> Evet.
Aksiyonu güzel.
Şöyle kaldır bakalım elinle. Şöyle güzelce kameraya doğru. Evet. Uzat şöyle ileri doğru, daha büyük gözüksün. <laughs> Yaklaşık bir on iki kilo civarında bir balık olduğunu düşünüyoruz.
Zaten abi tek vuruş, tek alış.
Tabii balonları saymazsak doğru.
Ama <laughs>
<laughs> Evet. Üstünde bir arkadaşımızın melek yüzü vesairesi geldi. Onu da gördük. Onları da yerine, yerine iade ettik. Ee, güzel bir balık olduğunu düşünüyoruz. Aksiyonu çok güzeldi. Keyifliydi. Arkadaşlar şu ana kadar izlediniz. Beğenmeyi unutmayın lütfen.
kesinlikle kanala abone olun.
Arkadaşlar izlediğiniz, beğendiğinizi düşünüyorum. Abone olduğunuzu düşünüyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Balıkla ve keyifle kalın. Hoşça kalın.